Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sağ olun siz.
Evet, biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Güzel bir araç denediniz.
Evet, gerçekten güzeldi.
Nasıl da? Güzel miydi?
Bayağı başarılıydı.
Elektrikli herhalde.
Evet, elektrikli bir 300-400 saat kadar gidiyormuş ama sonrası için tabii Türkiye'de biraz daha teşvik için bunu biraz
Evet.
üzerinde çalışmak gerekiyor bence.
Doğrudur. En son sizi Sen Çal Kapım'da gördük.
Evet.
Cıvıl cıvıl böyle. Çok da güzel bir karakterdi.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl geçti? Neler neler yaptık?
Yani çok güzeldi bence. Çok güzel bir hikayeydi.
Evet.
Sonuna geldik. Güzeldi. 52. bölümümüzde bitirdik. Şu anda böyle bir dinlenme evresine geçtik. Çünkü 2 yıldır hiç durmadan çalışıyoruz.
Evet.
Şu an böyle iyi geldi durmak.
Bütün bölümlerde rol aldık değil mi bu?
Evet. Hı hı.
Aşağı yukarı. Evet. Ama şöyle mesela haber hariç tabii.
Covid olduğum dönem hariç. <laughs> Aynen.
Onun içinde geçmiş olsun. Bu arada mesela aldığınız kilolar çok konuşuldu dizi için.
Teşekkür ederim. Evet, bunun için değil ama ondan önce bir aile hikayesi için bir 20 kilo almıştım. O aldığım kilolar evet biraz bence bana iyi geldi diyelim.
Evet.
Yani kimse aslında sevmeyebilir bu durumu ama ben bununla çok barışık ve çok benim için değerli bir şey yani.
Evet.
Bana hem öyle hem de hayatımda benim için bir aşama kaydettirecek bir yol oldu.
Ama sonuçta mesleğiniz için de yapılan bir şey zaten. Evet.
Ve yani hiç de bu zorlanılarak ya da hani bu benim tercihimdi. Ve bu tercihten çok mutluyum. Hiç pişman olmadığım bir tercih.
Çok ağır eleştiriler geldi mi? Sizi üzen eleştiriler.
Yo, aksine şöyle, Türkiye'de bence o kadar çok böyle kadın var ki hepsi bu durumu kendiyle özdeşleştirip durumu bir şekilde anladılar diyeyim ve bundan çok etkilendiklerini düşünüyorum.
Evet. Evet.
Çok fazla mesaj aldım. Ben de böyle hissediyorum, bana da böyle oluyor, senin bu yaşadıkların falan gibi yani bir sürü mesaj almıştım döneminde ki hala da alıyorum.
Sette peki? Sette nasıl eleştiriler? Olumlu, olumsuz?
Herkes her şey çok güzel yani.
Evet.
Yani çünkü
Arkadaşlık, dostluk çok güzeldi. Ben gördüğüm kadarıyla.
çok güzeldi.
Bir türlü kopamadı.
Hala çok güzel.
Yani ara sezon bile yapıldı yani.
Aynen. Hala çok güzel. Her şey yani onlar artık bizim ayrılabileceğimiz insanlar değil. Biz hep beraber olacağız bundan sonra da belli ki. Çünkü ayrılamıyoruz.
Evet.
İstesek de olmuyor yani.
Doğru.
Hani bitmesine rağmen hala. Hatta buradan çıktıktan <laughs> sonra da onların yanına gideceğim.
Onların yanına gider. Peki en çok Hande ile mi anlaşırdın, Kerem'le mi?
Aynen öyle. Yani bence ayırt edemem.
Hangisi daha kankaydı yani?
Ya bence ayırt edemem çünkü ikisi de bambaşka iki insan, ikisi de çok komikler, çok tatlılar.
Evet.
Ama tabii doğal olarak insan birazcık daha kız kıza böyle biraz daha şey oluyorsun yani.
Yakın oluyor ama ve baktığımız zaman da Kerem Bürsin daha komik.
Aynen. Kerem çok komik bir insan, çok eğlenceli birisi, İnanılmaz kadınların haklarını savunan ve çok gerçekten mükemmel bir adam.
Çok. Evet. Biz magazinciler olarak da çok severiz Kerem'i gerçekten.
Hande de, ben de oyuncu arkadaşı olarak çok seviyorum kendisini.
Aynen, aynen.
Ama Hande de müthiş bir insan. Yani zaten hani ayırt edilebilecek bir durumu da yok bence.
Evet.
İkisi de hem arkadaş olarak hem insan olarak ayrıca çok değerliler.
Şahane. Görüşüyoruz bu arada değil mi onlarla?
Yani şu an onlar da herhalde tatil İtalya'da galiba ya İtalya'da İspanya'da
Evet. Kerem. Hayır, siz görüşüyorsunuz değil mi ara ara? Onu demek istedim.
ya Yani hani iş bittikten sonra birkaç kere görüştük ama ondan sonra hani yo hayır öyle bir kopukluk değil.
Kopukluk yaşanıyor tabii. Herkes tatil.
Aynen öyle bir kopukluk.
Anladım.
Şimdi herkes evde yatmaca. Hani herkes yattığı için biraz böyle herkes bir kafa dinliyor. İlk önce kafalar dinlensin sonra tabii ki de.
Peki son dönemlerde mesela dizinin bitmesine yakın aşklarını itiraf etti iki tarafta. Sen bekliyor muydun, şaşırdın mı?
Yani <laughs> böyle bir soruya cevap vermesem daha iyi olur.
Yok, çok ikisi de itiraf etti zaten birlikte olduklarına dair. Sen şaşırdın mı ya da
Yani iki insanın beraber olması, yani birbirini seven iki insanın beraber olması kadar normal ve anlaşılır bir şey yok.
evet.
O yüzden onlar birbirlerine
Çok politik oldu. <laughs> Sizin hayatınız nasıl gidiyor, özel hayatınız?
yani bir şey söylemiyorum. Şükür.
<laughs> Nasıl sıkıştırıyorum değil mi?
<laughs> Şükür diyelim.
Magazin sohbetleri böyle olur.
<laughs> Sağ olun.
Teşekkür ediyorum gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Güzel sohbetti.
Görüşmek üzere.
Memnun oldum.
İyi günler. Ben de memnun oldum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz, bay bay.
Kolay gelsin.
Sağ olun.